Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Bugün yine sizlerle güzel bir modelle birlikteyiz arkadaşlar. Şöyle ben alt kısmını hazırladım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Şurayı biraz örmüştüm. Tekrar başlayalım. Evet, zincir çektim. 3 tane trabzan işledim. Üstüne aldım arkadaşlar. Bakın 3 tane atladık. Bir dakika, burayı atlamıyoruz. Pardon. Üstüne aldık. 3 tane atladık. Bakın arkadaşlar. 1 ikili ikili çekiyoruz. 2 3 çektik. Bir zincir üstüne aldık. Bakın şöyle şu aradan geçtik. Üstüne çektik. Bir tane kestik. 2 üçüncü de kapattık. Bakın şöyle. Üstüne aldık. Şu aynı yere battık. Şöyle. Üstüne aldık. 3 tane atladık. 1 2 3 4. İkili ikili kapatıyoruz arkadaşlar burayı. 1 bir zincir çektik. Üstüne aldık. Bakın. Şimdi şu aradan şöyle batıyoruz arkadaşlar. Bakın. Üstüne aldık. Çektik. 1 2 3 defa da kapattık. Üstüne aldık. Bakın aynı yere batıyoruz. Bir tane şöyle çektik. 3 tane atladık, geldik. Bakın 2 2 2 3 tane kapadık. Dördüncü de bitirdik. Bir zincir üstüne aldık. Bakın şöyle şu aradan geçiyoruz.
Kapattık. 2, üçüncü de kapattık. Bakın böyle. Harika bir model arkadaşlar. Yazlık bir model. Görüp de yani örmeden geçmeyin. Yelek olur, şal olur, etol şal olur. Yani her türlü güzel bir model yani. Üstüne aldık. Aynı yere battık. 3 tane atladık. Geldik. Şöyle. 2 2 2 3, dördüncü de kapattık. Bakın. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bir zincir üstüne aldık. Bakın arkadaşlar şöyle. Şöyle şu aradan şöyle geçtik. Çektik. 1, üçüncü de kapattık. Üstüne aldık. Aynı yere battık. Üstüne aldık. 3 tane atladık. 2 2 ikili, üçlü kapattık arkadaşlar. Bir zincir üstüne aldık. Bakın şöyle şu aradan, bakın şuraya batıyorum bakın. Şöyle üstüne aldık. Şu aradan şöyle batıyoruz. Bir tane tekli olarak tekli tekli 3 defa da kapatıyoruz. Üstüne aldık. Battık. Bir daha 3 tane atladık. İkili, ikili, 3, dördüncü de kapattık. Bakın. Bir zincir üstüne aldık. Şöyle şu aradan geçiyoruz. Bakın. Çektik. Bunu da tekli olarak kapatıyoruz arkadaşlar. Alttaki 4 defada ikili ikili kapatılıyor. Üstteki tekli olarak 3 defada kapatılıyor. Üstüne aldık. Aynı yere battık. 3 tane atladık. Şöyle batıyoruz.
İkili, ikili, 3 oldu. 3 defa da kapattık. Dördüncü. Bir zincir üstüne aldık. Şöyle şuradan geçtik. 1 2 3. 3 defa da kapattık. Bakın arkadaşlar, modelim böyle. Şahane bir model, harika bir model. Yazlık, mevsimlik. Yani istediğiniz şekilde örebilirsiniz. Ben çok beğendim. Beğenerek ördüm. Zevkle ördüm. Yani üstüne aldık. Bu işlem böyle başa kadar gidiyor. Tek, tek imlek, tek imlek kapattık. Üstüne aldık. Aynı yere batıyoruz. Bakın. Üstüne aldık. Karşıya batıyoruz. 2 2 2 3 dördüncü de kapattık. Bu kadar yeterli benim için. Şimdi diğer sıra modeline geçiyoruz. Şimdi kenar yapıyoruz bir tane. Şöyle bir tane kenar işledik. 1 2 3 zincir çektik arkadaşlar. Geldik. Bakın şurayı atladık. Şurada boşluk var bakın. Şurada boşluk var. Oraya 1 bir zincir, 2 şöyle battık. Pardon, zincir çekmeden. Zincir çekmeyeceğiz burada. İki defa şöyle battık arkadaşlar. Bakın. 1 2 geldik, üstüne aldık. Şurayı atladık. Bakın şurada boşluk var bakın. Şöyle şu boşluk. Orayı batıyoruz. 1 aynı yere batıyoruz. 2. Evet, böyle arkadaşlar. Bu sıramızı da böyle işleyeceğiz. Daha modelimiz çıkmadı. 1 2 üstüne aldık. Geldik şuradaki boşluğa batıyoruz. Üstüne aldık. Aynı şuradaki boşluğa batıyoruz. 1 2 üstüne aldık. Geldik. Bakın şuraya batıyoruz.
Evet, aynı yere bir daha batıyoruz. 1 2 üstüne aldık. Bakın şuradaki boşluğa battık. Şöyle. Üstüne aldık. Şöyle. Bakın böyle. Modelim böyle ilerliyor arkadaşlar. Evet, aynı yere tekrar batıyoruz. Tekrar değil, ilk defa batacağız burayı. Buranın boşluğu neden böyle olmuş? Evet. Boşluğu bulduk. Aynı yere battık. İki zincir. Evet arkadaşlar. Üstüne aldık. Geldik şuradaki boşluğa batıyoruz. 2 üstüne aldık. Burada 3 tane trabzanımız var. 3. Bakın böyle oldu arkadaşlar. Harika bir model. Evet arkadaşlar, şimdi bu modelimizi bu kadar işledik. Trabzan yapıyoruz. Kenar kısmını işliyoruz. Evet. Üstüne aldık. Bir tane battık. Buradaki ikili trabzanlarımızı trabzanla şöyle devam ettik. Üstüne aldık. Buradaki boşluğa bir tane battık. Üstüne aldık. Burada ikili trabzanımızı bakın arkadaşlar. Boşluklara bir tane, ikili trabzana iki tane, böyle devam ediyoruz. Bu sırada böyle devam edecek. Boşluk bir tane trabzan işliyoruz.
Bir tane üstüne aldık. Buradaki trabzanlarımızı işliyoruz. Bir tane bakın şu boşluğa üstüne aldık. Evet. Böyle devam ediyoruz. Boşlukta bir tane, trabzanlara iki tane. Modelimi böyle devam ettiriyorum. Bakın şöyle. Üstüne aldık. Boşluk. Üstüne aldık. Trabzanlarımızı işliyoruz. Üstüne aldık. Buradaki tekli trabzanımızı. Evet arkadaşlar, bakın modelim böyle oldu. Devam ediyoruz. Burada modelim çıkmış oluyor arkadaşlar. Tekrar şimdi bu sıramızı buraya başlayacağız. Geri dönüyoruz. Trabzanımızı işliyoruz. Bir tane trabzan vardı. Şimdi şuraya batıyoruz. Üstüne alıyoruz. Şuraya batıyoruz. İkili, ikili, ikili olarak kapatıyoruz. Bir zincir üstüne alıyoruz. Şu boşluktan batıyoruz. Bakın şu boşluktan bir, üç defa da burayı kapatıyoruz. Birkaç tane daha anlatayım. Üstüne aldık. Şöyle battık. Geldik. Şuraya battık.
İkili, ikili, ikili olarak kapattık. Bakın arkadaşlar. Modelimin güzelliği. Bir zincir üstüne aldım. Şu aradan şöyle batıyorum. Bakın. Şu aradan elimi kaldırayım. Şuradan battık. 1, 2, 3 defa da kapattık. Üstüne aldık. Aynı yere bakın. Şöyle. Şu aynı yere şöyle battık. Üstüne aldık. 1, 2, 3. Şöyle şuraya battık. 2, ikili, 3 tane kapattık. Dördüncü de bitti. Bir zincir üstüne aldık. Bakın arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle battık. Evet. Benim modelim böyle oldu arkadaşlar. Şahane bir model, harika bir model. Bundan neler olur? Her şey olur. Ne örerseniz o olur. Evet arkadaşlar, ben ayrıyetten bu modelimi sizlere anlatımlık işledim. Ayrıyetten sizler için şahane bir ipimle birlikte getireyim şöyle. Bakar mısınız şu güzelliğe arkadaşlar? Şu güzelliğe bakar mısınız? Ben çok beğendim. Ön kısmı, arka kısmı şöyle. Bu da sizler için anlattığım model. Böyle. Evet arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz, yorumlarınız, abonelikleriniz çok önemli. Yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.